Evet arkadaşlar, şimdi bana böyle bir puf gönderdiler. Bunun dikimini sordular. Normalde aslında ben dikiş kıyafet gösteriyorum ama tabii ki istekleri geri çevirmek istemediğim için bunu çocuğuna yapmak istemiş. Ben şimdi size bu pufun dikim tarifini yapacağım. Evet, şimdi ben e, bu pufun ilk önce şu şekilde göstereyim. Kalıbını çıkardım. Şimdi sizlere de gösteriyorum. Bu şu anki görmüş olduğunuz, şöyle yazısını düze çevireyim, üst kısım. Yani şurası oturma kısmı, şurası sırt kısmı. Bakın şöyle size göstereyim. Bu şekilde kalıbını çıkardım. Siz de bu şekilde yuvarlak, üstü yuvarlak, altı da oturacağınız santimleyebilirsiniz kendinize. Ne kadar santimini büyük istiyorsanız. Ben şu anda çok küçük bir şekilde yaptım. Bu çok küçük çocuklar olacak şekilde siz bunu büyük yapmak istediğinizde standartları, şu ölçüleri büyüteceksiniz. Şuraya işaretlediğim yerler dikiş yerleri. Burası alt e, yan kısımla birleşecek. Şimdi alt yan kısmı size göstereyim. Şöyle dümdüz bir e, alt kenar yaptım. Bakın şöyle. Burası şu çizdiğim yerler dikilecek yerler. Yani burayla şu kısım birleşecek olan yer. Burası kenar kısmı. Şu yuvarlak olan kenar kısmı. Aynı şekilde aynı koyup bakın arka sırtı, yani şu arka sırtı kesmiş oldum. Bu da alt kısmı. Alt kısmı da oturma yeriyle aynı. Bakın aynı şekilde bunu yerleştirip oturma yeriyle aynı altı. Burası da alt kısım. Yine birleşecek dikiş yerlerimizi işaretledim, yazdım. Bir tane de şimdi orada onu yapmamışlar. Hani ben bir tek orada değişiklik yapacağım. Arka sırt kısmında pamuk doldurup sırtının daha rahat, şu şekilde daha rahat durabilmesi için şu tek parça, bakın şöyle ince, dümdüzgün kesilmiş olan bir tek parçayı araya birleştireceğiz. Şimdi ben e, top iğnemi yanıma alıyorum. Size tek tek parçaların birleşimini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle ilk önce üst kısmı önümüze koyalım. Bu kısım, bakın bu kısım kenar kısmı. Şimdi ben bunun, burası kumaşın düz kısmı, öyle düşünerek hareket ediyorum. Şimdi bu kenarı Şuradan başlayacağız. Çizdiğim, bakın şu çizdiğim yerler dikiş yerleri. Hemen o kısımlarda toplu iğne ile buraları tutturacağız. Bu yuvarlaklık sizi aldatmasın. Siz bu dümdüzgün olan bu parçayı buraya döne döne iğneleyeceksiniz. Evet, şöyle gösteriyorum. Bakın şöyle döne döne. Burayı bu kum, buna şimdi ben artık hani sürekli kumaş değil de artık bu tür bir naylonlardan kullanıp sizlere hani bu şekilde naylonlardan göstermek istiyorum. Artık kumaş kullanmadan hem bir kalıp gibi siz kendinize de bu şekilde bir kalıp oluşturabilirsiniz. Bakın döndürüyorum. Bu dümdüzgün olan parçayı döne döne bu yuvarlak kısma yerleştiriyorum. Aslında normalde kıyafet dikiyorum ama e, bunu sormuşlar. Madem bu kısmı göstermişken YouTube'a da size de kanalıma atıp sizlerin de hepinizin de faydalanmasını istedim. Sorulan her şeye karşılık vermeye çalışıyorum ama hani e, dikiş sistemimin dışına çıkılmasını aslında çok istemiyorum. Yine de hatır kırmadığım için bunu gösterdim. Şimdi şurayı iğneliyorum. Şu şekilde iğnelemeye devam edeceğim. Ben bu naylonu makinede de dikip size göstereceğim. Şimdi bakın. İğnelediğim yer makinede dikeceğim. Bu kısım şöyle kenarı olacak görmüş olduğunuz ve burası üstü. Şimdi ben bunu makinede dikeceğim. Şimdi makinede şu anda bakın makinede dikim işlemini yaptım. Şu an üst ve kenar, bakın kenar oldu. Yani dümdüz olan bir kumaşı yuvarlak yere arkaya kadar, bakın şu kısım kaldı. Buraya kadar diktik. Şimdi arka sırt kısmım var ama dediğim gibi ilk önce bir altı dikelim. Altımızı da alt kısmı da aynı şekilde buraya şu şekilde oturtturacağız. Böyle alt kısmı da dikeceğiz. Ben şimdi bunu toplu iğneleyeyim.
Şimdi bakın, yerleştirdiğiniz yer ters yer. Çevireceğiz. Bunu unutmayın. Bu da aynı şekilde. Şimdi ben yerleştirirken göstermeyeyim diye düşündüm ama sonra karıştırılır diye. Bakın dikiş yerlerini ters yer, yani yine dikişi yaptığınız yer. Bunu ters takla çevirmiş olacaksınız. Şöyle burayı da iğneliyorum. Bakın şurayı da iğneliyorum. Şimdi yaptığım yeri, iğnelediğim yeri makinede bunu da dikeceğim. Bakın dikiş bu üstü arayı birleştirdiğim yer burası. Burası da altı birleştirdiğim yer. Şimdi alt kısmı makinede burayı dikeceğim. Bakın şu anda gör, görmüş olduğunuz gibi oturma yerinin dikimi tamamlandı. Altı da diktik. Üst arayı diktik. Alt kısmı diktik. Şöyle göstereyim. Şu an bir tek kalan sırt kısmı kaldı. Yani şu an pufumuzun, oturma pufumuzun şu şekilde ön kısmı bitti, sırt kısmı. İlk önce yanı diktik, sonra alt kısmı diktik. Şimdi araya bakın, o pufta bunu yapmamışlar. Ben bir tek orada değişiklik yapacağım. Çünkü sırtta daha dik, o biraz böyle yatık duruyor. Ben böyle oturma kısmını daha dik durması için araya tekrar dümdüzgün, bakın şöyle göstereyim. Hiç ovalsiz, dümdüz bir parça daha kestim. Bunun boyu kadar, buraya inecek kadar. Şimdi bunu ilk önce bunu yerleştireceğim buraya. Bakın bunu baş alt kısımdan başladım. Bakın şöyle alt kısımdan, arkanın alt kısmından yine aynı şekilde şu an hala tersteyim. Tersten dikim yapıyorum. Şu şekilde çevire çevire yine toplu iğnemle ilk önce yerleştiriyorum. Sonra burayı dikeceğim. Şimdi öbür pufta gösterilen pufta arka kısım biraz sırtı meyilli. Ben o meyilli olmasın, daha düzgün bir şekilde göstermek istediğim için oturmalı olsun. Hani çocuklarınıza evde yaptığınız zaman çocuk odasına yapabilirsiniz. Balkonlarınıza büyük yapabilirsiniz. Açıkçası ben de şu güne kadar kendime bunu yapmamıştım ama arkadaşım böyle göstermesi hepimize de bir fayda oldu. Sonuçta hem sizlere göstermiş oldum hem bir fikir.
Gerçekten çocuk odalarına ve balkonlara çok güzel olur bu puftan yaparsanız. Evet. Buraya kadar, alt kısma kadar iğneledim. Parçam biraz büyük geldi. Onu keserim. Bakın şimdi de şu kısmı, yani ben bunu yapmamın sebebi sırtı bu şekilde tutmak için. Şimdi arkayı da bu sefer koyduğum zaman bizim yap, benim yaptığımda yani şu arkada bir aralık olacak ve oturma şekli daha düzgün olacak. Çünkü o pufta birleştirilmiş yapılmış, yani şöyle arkaya doğru meyilli duruyor. Ben onu durmaması için bu şekilde sırtlık yapacağım. Daha düzgün, size daha farklı göstermek istedim. Şimdi de ilk önce burayı dikişini yapacağım. Sonra da buraya bunu yerleştireceğim. Evet, şimdi arka sırt kısmı da bakın aşağıdaki yan kısmına kadar, bakın oradan başladım. Yuvarlak yerden yine öbür tarafın yan kısmına kadar diktim. Yani sırtı. Şimdi burada bu sırt kısmında bunu koyduğumuz zaman burada da pamuk dolmuş olacak ve daha dik ve daha sırtına oturmuş olacak. Şimdi bakın yalnız dikiş sistemim hala ters tarafta. Bunların hepsini birlikte ters çevireceğiz. Alt kısımda burayı açıkta bırakacağım. Çevirip bu kısmı da elle dikilecek. Şimdi sırtımızın evet aynı yuvarlağını yuvarlağını şimdi bu dikmiş olduğum ara parçaya, oraya da pamuk dolacak olan parçaya bunu da yerleştireceğim. Evet, şimdi şuradan başlayalım. Yine alt kısımdan yine iğneleyerek. Evet, şuradan başlıyoruz. Yine alt kısımdan şöyle. Dikişe ilk başlayanlar, makineye oturup bir şeyler dikmek isteyen arkadaşlar, bakın ben pantolondan demiştim mesela başlayın. Bu da çok güzel bir uğraş. Hem dikiş dikmeyi öğrenirsiniz, hem makine sistemini öğrenirsiniz. Böyle bir şeyle uğraştığınız zaman sonra dikişe oturabilirsiniz. Yani makinedeki dikiş ayarlarını öğrenirsiniz. Böyle bir şeyler yaptığınız zaman kıyafete geçmeden önce mutlaka kıyafet ve tunik videolarıma geçmeden önce pantolon ilk videomdan ve bu tür basit şeylerden başlamanızı tercih ederim. Çünkü dikişte bir anda kalkıp bluz dikemezsiniz. Ya bu e, Görselleriniz ne kadar kuvvetli de olsa el alışkanlığını bir pantolondan veya pijamadan bunları dikerekten başlarsanız bir şort dikmekten sizin için daha hızlı ve dikişi öğrenmek daha kolay olur. Bir anda zordan başlamak sizi dikişi anlamanızda zorlaştırır. Evet, bakın şu anda sırtım bitmek üzere. Burayı da bu şekilde aşağıya kadar yerleştirdim. Şimdi şurayı ayarlayayım. Şurada biraz kaydırdım herhalde. Onu yukarıda düzelteceğim. Şöyle yapalım. Evet. Şu arayı şu arada şimdi burayı da şu şekilde dikeceğiz. Bakın arkadaşlar, şimdi sırtımızı yerleştirdik. Şimdi bu en altı, en altını dikmeyeceğiz. Buraya kadar bütün işlev ters tarafında. Dikişimiz hepsi şu anda ters tarafında. Şimdi burayı da makineden dikeceğim ve şu alt kısmı dikmeyeceğim. Buradan düzüne çevireceğiz ve burası pamuk dolduktan sonra, işlev bittikten sonra elle dikilip kapatılacak dikiş yeri. Evet, şimdi ben şurayı da dikiyorum. Evet, arka sırt kısmını da yuvarlak yere, şu orta geçirdiğimiz yere arka sırt kısmını da diktim. Şimdi yandan gelen, bakın şu yandan gelen araya koyduğumuz parçaya şu uç kısmı bir parça daha ekleyip şu aradaki parçayla denkleştirmek için, şu kısmı kapatabilmek için de bir küçük onun kadar, yani şu aradaki parça kadar, bakın şu aradaki parça kadar şu art arka sırt kısmı, hatta bunu biraz uzun da kesebilirsiniz. Ben uzun kesmediğim için şu anda onun kadar, yani buraya katladığımda bu arayı kapatacak olan küçük bir parça daha ekledim. Çok küçük, bakın şu kadar, yani şu aranın şu aranın mesafesi kadar. Şimdi bakın bütün her şeyi şu anda şu anda tersten, bakın hepsi terste. Bütün dikişleri tersten yaptık. Şimdi bunu çeviriyorum yüzüne. Çeviriyorum. Şu an koltuğumuzun evet yüz kısmını bu şekilde ayarlayalım. Bakın bu gösterdiğim pufun sırt kısmı sadece biraz değişik. Çünkü neden? Ben e, daha sırtını oturmalık yaptığım için. Şimdi aradaki kalan yerden Kullanacağınız pamuk, sünger, herhangi neyse artık içine elyaf mı doldurmak istersiniz? Kumaşınızın bu kısmına, koltuk kısmına bakın. Buraya dolduruyorsunuz. Sonra sırt kısma dolduruyorsunuz. Bakın şu kısma. Alt kısım koltuk kısmı. Doldurduktan sonra burayı şu en son diktiğim parçayla burayı da elinizde, bu kısmı da elinizde dikip, tabi makinede dikebilirseniz, ev makinelerinde biraz tabi pamuk dolduktan sonra zordur. Hemen elinizle burayı dikip şu şekilde kapatıyorsunuz. Bu da çocuklarınızın odasında, balkonlarınızda bir arkadaş özelden istemiş çocuğuna dikmek için. Bunun daha büyüğünü balkonlarınıza yapabilirsiniz. Bakın şöyle, tabii içi dolu olmadığı için ben elimle düzelteceğim size göstermek için. Evet. Bu videomuzda da çocuklarınıza ve balkonda kendinize oturmalık puf gösterdim. İnşallah bu videomuzda da bu pufu sizler de evlerinizde çocuklarınıza, balkonlarınıza yapar ve resmini atarsınız. İnşallah bu videomda e, isteği olan arkadaşım haricinde bütün seyircilerinde gönlüne tac olur. İnşallah herkes çok mutlu olur böyle bir pufu dikmekten. Hepinize güle güle kullanın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Beni takip edin. İsteklerinizi ve her şeyi sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere hepinize cevap vermeye çalışacağım.